Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi seyirler.
Uzmanlar kaynar yemeğe atılan iyotlu tuzun buharlaşıp kaybolduğunu belirtti ve vücudun iyottan faydalanabilmesi için tuzun yemek soğuduktan sonra eklenmesi gerektiğini söylediler. Dünya Sağlık Örgütü'nün araştırmalarına göre Türkiye'nin iyot eksikliği görülen 50 ülke arasında yer aldığını belirten uzmanlar, 1997 ve 1999 yılları arasında 20 ilde 6000 okul çağı çocuğunu kapsayan bir araştırma yaptılar. Bu araştırma Türkiye'de ciddi bir iyot eksikliği olduğunu ortaya koydu. O günden bu yana sofra tuzları iyotlanıyor. Toplumda 100 kişiden 74'ü iyotlu tuz kullanıyor. İyotun tiroid hormonunun üretimi için gerekli bir mineral olduğunu belirten uzmanlar, iyot eksikliğinde ortaya çıkacak sorunları sıraladılar. Anne karnındaki bebekte ölü doğum, düşükler, doğumsal anomaliler, zeka geriliği, erken doğum gibi problemler olmakta, bebek ve çocuklarda gelişme geriliği, zeka düzeyinin yaşıtlara göre daha az olması, okul başarısında öğrenme yeteneğinde azalma gibi problemler görülmektedir dediler. İyot eksikliğinden meydana gelecek rahatsızlıkların anne karnında önlenebildiğini belirten uzmanlar, sağlık problemlerinin önüne geçmek adına özellikle anne adaylarına iyotlu tuz kullanmalarını tavsiye ettiler. Uzmanlar iyot alayım derken tuz miktarını da arttırmamamız gerekiyor. İleride oluşacak bir kalp, böbrek, yüksek tansiyon hastalığına meydan bırakmamak lazım. Bunun için günlük 3-4 gram alacağımız tuz bize yeterli iyotu sağlayacaktır. İleriki dönemlerde tuz kısıtlamasıyla beraber iyot eksikliği ortaya çıkarsa bizim tuzun içerisine daha fazla iyot koyarak bunu kapatma imkanımız var diye konuştular.
Kanalımızı beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız. Şimdiden herkese teşekkürler.